Lise mezunuyum.
Evet.
E, iki yıl önce e, Amsterdam'a gittim e, ve orada bir evlilik yaptım. Alo.
Dinliyorum ben seni.
Evet, e, iki yıl önce Amsterdam'a gittim ve orada bir evlilik yaptım. Bu ailemin onaylamadığı bir evlilikti.
Evet.
E, zaten çok kısa sürdü. Bir yıl kadar evli kaldık ve e, onun e, ondan sonra boşanmak zorunda kaldık. Ben e, Türkiye'ye tekrar geri dönüş yaptım. Yaklaşık üç aydır İstanbul'dayım.
Evet.
E, şu anda e, sizin e, evlilik formatınız, evlilik programınızdaki formata e, güvenerekten aradım ben daha doğrusu. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim evlendiğim kişi e, bir bayandı. Ve e, evet bir bayandı.
Bir saniye. Bayandı.
Ben bir bayanla evli kaldım ve e, şöyle bir şey söylemek istiyorum size Esra Hanım. E, ben e, oraya gelerek kendime bir, bir bayan e, ile e, yaşamak istiyorum. Beni anlayabilecek, ruhuma hitap edebilecek. Ve e, Hollanda'da benim evim var, e, Amsterdam'da. E, onunla beraber orada gerçekten mutlu bir şekilde yaşayabiliriz.
İyi bak başka programlar var, onları ara. Hadi bay bay.
Ay yani. Hay bu tür insanlara ne oluyor?
Bunların işi gücü yok. Hayır bir şey yok. Bunun işi gücü yok. Bu e, fantazi dünyasını, bunlar, bunlara öyle denir çünkü, renklendiriyor.
Ha, ya
Şimdi insanların cinsel tercihleri kesinlikle kendilerini ilgilendirir.
bizi ilgilendirmez tabii.
Kimsenin, kişilerin cinsel tercihleriyle ilgili yorum yapma hakkına sahip değildir.
Öyle.
Ee, ve bu cinsel tercihler birdenbire oluşan şeyler değildir. İşte onların büyüme, geliştikleri ortam, yaşadıkları süreç ve başlarına gelen olaylar doğrultusunda bu yolda ilerlerler.
Hı hı. Çok.
Kimleri erkekler